Hepinize me- tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma çekeceğim arkadaşlar. Bir dakika bir gireyim oyuna. Arkadaşlar ben en son burada madende kalmıştım. Oradan çıkarken bir yaratıcıya girmiştim. Çünkü çıkamamıştım madenden. Ya aslında ölmüştüm. Şeye, magma tabakasına falan gelmiştim. Oradan da çıkış yok. Ben bir, bir kerelik kreative kullandım arkadaşlar. Şuradan hemen başlayalım arkadaşlar. Hem arkadaşlar çok... Ne oluyor lan? Hem arkadaşlar çok güzel bir bug öğrendim. Bir dakika. Arkadaşlar çok güzel bir bug öğrendim. Şimdi arkadaşlar şu köpeğe et veriyorsunuz. Ya bir köpeğe. Bir köpeğe daha veriyorsunuz, yavruları çıkıyor. Ne kadar güzel bir şey.
Hani nerede?
Bak köpeğin yavrusu çıktı.
Hayır, Ana minnacık.
Şurada. Aa, bu da evcilleşmiş köpek. Şimdi arkadaşlar hiçbir şey.
Evcilleşmese ne olur?
Şunu şuraya koyayım. Yumurtalar nerede? Yumurta. Yani şimdilik elimdeki yumurta yeter ya. Ya bütün yumurtaları kullanacağım şimdi. Şu tavukların yanına gidip. Bak arkadaşlar, mavi koyun. Şimdi tamam, o kadar yeter. Tamam, bir sürü tavuğum var ya. Keserim ben bunları birazdan, sabah olsun. Şimdi uyuyalım. Allah illa uyutmuyor ya. Nerede benim demir kılıcım? Gidiyorum lan. Gel lan. Gel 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 gel. Öldün. Tamam, yay yapacağım zaten kendime. Yay, yay yapmak için parçalarım eksikti. Yavaş yavaş onları da tamamladım. Şu ineklere bir tane dada yapayım ya. Evet arkadaşlar, madene indiğimde demir bir tane maden buldum. Şimdi o demir madenlerini toplayalım. Topla topla topla. Abi on ikinci seviyeymişim. İnşallah bayağı da bir demir vardır. Demir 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 demir. Bu kadar demir çıktı. Olsun. Şimdi ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Şimdi ben nereden düştüm? Şuradan düştüm. Ya çıkıp bir şey almam lazım benim arkadaşlar. Oraya da nasıl çıkacağım ki ya? Bir dahaki, bir dahaki bölüm çıkarım artık. Şey lazım arkadaşlar ya. Hiç şeyim yok. Meşalem yok. Meşale yapmam lazım. Kömür falan.
Buraya bakalım. Aa, meşalemiz varmış. Şimdi onu yumurta yerine koyabiliriz. Şuraya bir tane meşale koyalım. Üf, ben bu itleri ikide bir durduruyorum. Yine geliyorlar ya. Şimdi acıktık, hemen bir patatesimizi yiyelim. Ye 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 ye.
Minecraft'ta patates.
Tam patatesimizi yedik. Şimdi buraları elimle kıracağım. Nereye gittiğimizi bilmiyorum. İnşallah düzgün bir yere, Diamond madenine inelim. Diamond. Ya ben fazla inmek istemiyorum. Şöyle aşağı doğru kazacağım. Lan! Burası neresi? Lan öleceğim. Lan! Lan öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Lan öleceğim, lan öleceğim, lan öleceğim. Lan çık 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 çık.
Hileli de değil misin sen?
Değilim.
Sen değil misin?
Burada her şeyi Survivor'da yapıyorum. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır.
Öldü. Aa, can kazandı.
Aa, kömür. Ya nasıl öldüm ya? Üf, şey vardı orada. Kömür vardı bir sürü.
Ee,
Olsun. Şimdi yine buradan atlarız. Can gitti. Olsun.
Halil ne ölüyor?
Şimdi. Ben buraya ne nerede meşalem benim? Tamam. Bu tarafa doğru gitmişim. Aşağıda su var. O zaman burayı kazayım. Tamam, yeter. Şimdi böyle gideyim. İleri ileri. Şuraya bir tane meşale koyayım. Meşaleyle kırılmıyor. Şuralarda bir maden bulayım artık. Demir de olur, altın da olur. Tüh. Basıldık. O zaman şurayı kazalım. Biraz da. Oha, demir. Demir bulduk. Yeter, tamam. Bize bunlar yeter. Bir sürü demir. Şimdi şuradaki demiri de alayım. Başka demir yok. Aşağıya var mı? Yok, aşağı ineyim. Biraz daha indim. Tamam. Şimdi şuraya da bir tane meşale koyayım. Şimdi aşağı. Aşağı, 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 aşağı. Şunu da meşale koyayım. Aşağı, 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 aşağı. Demir, tamam.
Şunu da kır, şunu da kır, şunu da kır. Lan tekrar düştüm aynı yere. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay ve daha çok bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.